Yar saçları lüle lüle, yar benziyor beyaz güle. Yar saçları lüle lüle, yar benziyor beyaz güle. O gül benim hayatımdır, ölürüm de vermem ele. O gül benim hayatımdır, ölürüm de vermem ele. Yar yaramaz, yar yaramaz, yar yüreğim oldu keman. Kavuşmamız yar ne zaman, yar ne zaman, yar ne zaman? Kavuşmamız yar ne zaman, yar ne zaman, yar ne zaman?
Hoş geldiniz.
Yar gözleri üzüm üzüm, eller gecem yar gündüzüm. Yar gözleri üzüm üzüm, eller gecem yar gündüzüm. O gözlere baka baka soldu yüzüm, soldu yüzüm. O gözlere baka baka.
Hoş geldiniz.
Oldu sen hoş geldin.
Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin vermiş olduğu hizmet mobil kuaför Vahap Seçer Başkanımızın sizlere selamını getirdim.
Aleykümselam. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk, sağ olun. Saç mı sakal mı?
Saç.
Sohbet et.
Nasılsınız abi? İyi misiniz?
İyiyiz hamdolsun valla, uğraşıyoruz işte, köy hali ne olacak? Şöyle yanlardan biraz çok kısaltmadan şu kabarık yerleri.
Az mı hani? Kabarıklarını alalım.
Yani. Valla çok güzel, şaşırdık, sürpriz oldu bizim için. Güzel bir uygulama. Yani bu aralarda işlerimiz köyde çok yoğun. Çarşıya falan da pek gitme fırsatımız olmuyor. Gitsek de işimizin doğun zaman ayıramıyoruz. Çok memnun olduk yani. Başkana teşekkür ederiz bu konuda. Çok sağ olsun.
Saatler olsun.
Makbule geçti. Eyvallah.
Siz de sağ olun.
Eyvallah, teşekkür ettim. Sağ olun.
Saatler olsun böyle.
Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol.
Biraz kaldırır mısın? Hoş geldiniz. Başkanım yaslayabilirsin.
Şu anda belki de dünyada örneği olmayan sebze halinde çocuk gelişim merkezi ya da kreşimizdeyiz. Yine.
Mersin'in her bir köşesinde durmaksızın çalışıyor. Kanalizasyon, yağmur suyu ve içme suyu sorunlarını kökten çözüyoruz. Anamur, Çamlık Pınar Alanı Ören Mahallesi. 9900 metre içme suyu hattı çalışmasıyla
Geçireceğiz çocuklarımızı. Hani sadece sabahtan akşama kadar bırakıldıkları bir yer değil, gerçekten onların hayatları
Hoş geldin. Ne yapıyorsun bakalım? Okula gidiyor musun sen?
Evet.
Kaça gidiyorsun?
Bir.
Kaça?
Bir.
Birinci sınıfa gidiyorsun. Hadi bakalım, okul tıraşı mı istiyorsun?
Makastan korkarım makastan.
Makastan korkuyorsun. O zaman makineyle yapalım seni. Olur mu?
Olur.
Hadi bakalım. Saatler olsun israf. Hoşuna gitti mi? <laughs> Aferin sana. Hoş geldiniz.
Selamünaleyküm. Hoş bulduk.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Maşallah ateşiniz de güzel.
Allah razı olsun.
Saç mı sakal mı?
Sakal dedik.
Sakal tıraşı yapıyoruz.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Vallahi bu uygulamanız tarladan geliyorum şu an. Zaman bulup tıraş bile olamıyorum. Yani bu uygulamanız çok güzel.
Yine Toroslar'da biliyorsunuz o bölgede.
Mersin'in her bir köşesinde durmaksızın çalışıyor.
Gel teyzem, hoş geldin.
Hoş gördük canım. Ya Allah ya Bismillah.
Böyle bana bakarsan teyze, ateşini ölçeceğim.
Hı.
Bir de şunu sıkalım eline.
Tamam canım.
Gel teyzem böyle.
Bismillah.
Nasılsın teyzem, iyi misin?
İyiyim hamdolsun canım. Sen ne yaptın, nasılsın?
Biz de iyiyiz, teşekkür ederiz.
Allah iyilik versin. Ben de teşekkür ederim.
Saç kesimi istiyorsun değil mi teyzem?
Evet.
Eşarbını alalım şöyle.
Ha. Keşke darak getireydim ya.
Ben tararım, sıkıntı değil teyzem. Burada var hepsi. Ne kadar kısalıkta istiyorsun teyzem?
Allah kısa olsun.
Birer tamam.
Elinden geldiği sürece kısa olsun.
Tamam.
13.500 metre içme suyu şebeke hattı çalışmamızda
Burası sokak ortası.
Çalışmasıyla 2021 yılında sona erdireceğiz.
Memnun oldum, çok memnun oldum hem de. Sağ olun, Allah razı olsun. Çok güzel kesiyor, çok güzel de ilgileniyor. Allah razı olsun. Arasam bulamazdım.
Böyle hizmet arasam bulunmaz. Vahap Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Devamını da bekliyoruz hem de.
Daha önce hiç gelmedi değil mi köyünüze?
Yok, hiç böyle bir şey gelmedi.
Biz mobil kuaför olarak köylere başladık ve her gün bir köyde hizmet ediyoruz. Biz çok güzel karşılanıyoruz. Şu an çok fazla tutulduk. En fazla kaş, bıyık, saç kesim ve saç boyası yapıyoruz. Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak tüm halkımıza hizmet vermekteyiz.
Rağbet göstermiyor. Kreşlerimizi tanıyan
Çalışmalarımız. Akdeniz Karacelyaz Mahallesi.
Burada daire başkanımız ve çocuk gelişim merkezlerimizden, kreşlerimizden sorumlu koordinatörümüz.
Yakında başlayacak yağmur suyu çalışmalarımız. Toroslar, Yalınayak Mahallesi, Akdeniz, Güneş, Şevket, Mezitli, Kuyulu, Çankaya, Çamlıca Mahallesi.
Girmek şeklinde bir çalışma ortaya konacak.
Aldığı göçlerle sürekli büyüyen mahallenin ana yollarından biri olan
Süreç vardı. Vahap Başkanımıza ilettik. Kendisi hemen talimatını iletti bize. Bunların arka arkası kesilmeyecek. Daha projelerimiz var.
Gülnarlıların 100 yıllık hayalini gerçekleştiriyoruz. Erdemli Elvanlı Mahallesi. Çay
İnsanlardan bir tanesi. Her şeyle teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Görürsünüz abla. Oradan görebilirsin. Her müşteride koyuyoruz.
Pandemiden dolayı tüm kurallara dikkat ediyoruz. Arkada görmüş olduğunuz araç teknik olarak bir kuaförde ne varsa o şekilde tasarlandı. Kırsal bölgelerde önceliğimiz kuaförü olmayan mahallelerimize hizmet vereceğiz. Yaşlı, genç, engelli, kadın, erkek, kente ulaşamayan, kuaföre erişemeyen tüm vatandaşlarımıza hizmet götüreceğiz. Bir kentteki kuaförde, kadın erkek kuaförde ne varsa aracımız bu şekilde tasarlandı. Haftanın minimum 5 günü kırsal mahallelerimize hizmet götüreceğiz. Gördüğünüz gibi Mersin Büyükşehir Belediyesi tüm vatandaşlarımızın saçından tabiri caizse tırnağına kadar her yerinde, her noktasında bu hizmeti vermeye başlamış durumda.
Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Vahap Seçer'imize bu verdiği hizmetlerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Her zaman böyle bir şey fırsat olmadı bizlere. Ama şimdi elimize fırsat geldi. Zaten Mersin'e gidecektim tıraş olmak için. Şimdi ayağımıza geldi. Burada tıraş oldum. Teşekkür ederim başkanımıza. Çok çok güzel hizmetli yapmışlar aracımıza da. Güzel tıraş etti arkadaşımız da. Teşekkür ederim hepsine.
Bugün köyümüze Büyükşehir'in mobil aracı geldi, kuaför aracı. Çok beğendim. Saçlarımı kestiler. Diğer ihtiyaçlarımı karşıladılar. Çok ilgilendiler. Mersin Büyükşehir Başkanı Vahap Seçer'e teşekkür ediyorum.
Köyümüzde şu an nar sezonu olduğu için işlerimiz de çok yoğun. Hem zamandan tasarruf etmek hem de şehire gitmek maliyetli ve zor olduğu için Büyükşehir Belediye'mizin mobil kuaför aracı bugün bizlere hizmet etti. Gerek güler yüzleriyle, gerek hizmetleriyle, gerek de hijyenleriyle bizi çok iyi karşıladılar ve çok iyi hizmet ettiler. Büyükşehir Belediyesi'ne özellikle kadınlarımız için bu olanağı ayaklarımıza kadar getirdiği için teşekkür ediyoruz.
İlk kez köyümde tıraş oluyorum. Vahap amcaya teşekkürler.
Büyükşehirimizin mobil hizmet verdiği kuaför hizmetinden çok memnunuz. Burada yaşlılarımız ve gençlerimiz Mersin merkeze gitmek zorunda kalıyordu. Büyükşehir Belediye'mizin bugüne kadar yapmış olduğu hizmetlerden dolayı ve böyle bir hizmetin ayağımıza geldiği için çok mutluyuz. Tekrar çok teşekkür ediyorum.
Mobil kuaför köylere geldiği için teşekkür ediyoruz. Şimdi burada yaşlı, genç, küçük, imkanı olan olmayan herkes tıraş olacak.